You like it? Bu arada burada yer bulmak çok zor. Orta çağda bunu insanlar zaten bak burada ayıp edersiniz my friend. İkisini de deneyip zeytinyağıyla falan. Thank you my friend.
Thank you sir.
Not that dry. Nerede takılıyorsun? Güzel Portekiz tatlıları falan. Shrimp. Medium well istedik.
Abartıyor musun lan acaba diye düşündüm de iyiymiş hakikaten.
Arkadaşlar Lizbon sokak lezzetlerine hoş geldiniz. Yine güzel bir kahvaltıyla başlayalım dedik. Şu an Confeitaria Nacional'in önündeyiz. Burası 1829'dan beri Lizbon'da açık en eski kafelerinden bir tanesi. Lizbon'daki hatta Portekiz'deki ilk telgraf hattı, telefon hattı burada kurulmuş. Bu arada kahve sipariş ederken biraz karışıklık olabiliyor. Bazı yerler Americano ve Espresso'nu özellikle Portekiz'de bilmiyorlar. Espresso istiyorsanız bica diyorsunuz. Americano için abatanado diyorsunuz. Pão de Deus, yani buna Tanrı'nın keki diyorlar. Bu Hindistan cevizli kremalı bir kek. Böyle bir şey. Her şeyi objektif bir şekilde aktarırsak çok bir ekstrasını göremedim. Ama güzel, gelip yiyebilirsiniz. Buranın yani ünlü keklerinden bir tanesi.
Şöyle.
Bu güzel. Ben bunu daha çok beğendim. Bu daha hafif ama hafif şeyler sevenler Tanrı'nın kekini yiyebilirler. Bu arada arkadaşlar bu aldığım bir espresso, iki tane de kek. Total olarak 5 euro 20 cent tuttu. Gayet makul bence fiyatları. Kahvaltımızı ettik. Şimdi bir ginjinha içmeye gidiyoruz. Ginjinha Portekizlilerin vişne likörü. Bunu günün her saatinde içiyorlar. Evet. Portekiz'deki ikinci en eski ginjinha satan yer. Birincisi de A Ginjinha diye bir yer. Burası daha yakın olduğu için buraya geldik. Hello. Can we get two ginjinhas? Arkadaşlar ginjinha dediğimiz böyle bir içki, vişne likörü. Orta çağda bunu insanlar ilaç olarak kullanıyormuş. Diş ağrısı olan, bel ağrısı olan, başka bir yer ağrıyan gelip direkt bunu içiyormuş. Bunu içtikten sonra da ağrısı biraz olsun azalıyormuş. Bakalım. Güzel bir vişne likörü gerçekten.
Gayet iyiymiş. Ben mal gibi şat attım da yudumlanabilirmiş ya.
Portekizliler günün her saatinde tüketiyorlar. Ginjinha içmenin bir saati yoktur diye de bir deyişleri var burada. Gelirseniz kesinlikle deneyin. Çok güzel. Vişne yerken dikkatli olun ama bir yeriniz acımasın. Arkadaşlar bu arada bir bardağı, bir şatı 1,5 euro. Gayet alınabilir, gayet makul bir fiyat. Gelin için. Bir şey daha öğrendik. Şu an hala karnı ağrıyan çocuklara falan da bu ginjinha içiriliyormuş. Karın ağrısını falan da böyle geçirdiği veya iyi geldiği söyleniyor.
Bence placebo abi.
<laughs>
Çocuğa veriyor alkolü, şekerli mekerli.
Olabilir abi.
O
Sıradaki durağımıza geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir tavukçuya geldik. Lizbon'da bayağı ünlü burası. Bom Jardim diye. Böyle değişik soslarla, peri peri soslu falan tavuklar yapıyorlar. Biz biraz erken geldik. Şu an sıra yok. Normalde sıra oluyor ve burada beklemek zorunda kalıyorsunuz. Arkadaşlar böyle kendi sosunda böyle sarımsaklı bir sosta pişen bir tavuk geliyor. Tavuk zaten hemen şurada pişiriliyor. Bir tavuk arkadaşlar.
Muhteşem tavuk. Çok iyi abi. Yedin mi? Tat abi, tatman lazım. Yumuşacık, sosu çok iyi. Acının kıvamı çok iyi. Muhteşem. Tavuğu direkt buradaki sarımsaklı sosa da banmayı unutmayın. Yani tavuğun derisinin inceliğinden içindeki etin tadına o kadar güzel ki çok beğendim ben. Bu kadar şey yedik yani, birası var, çorbası var. O kadar yediğimiz tavuk var. 24 euro tuttu yani. 20, 24 euro çok okey bir fiyat bence abi buna. Ha?
Okey, 12 şer ya.
Aynen. Kişi başı 12 euro. Hayvan gibi yiyebilirsiniz yani. Doyduk da. Cengo çorbasını içti. Ben biramı içtim. Yanına patates kızartması, bir tam tavuk gayet uygun. Bonjardim'e kesinlikle gelin. Sıradaki durağa geçiyoruz şimdi. Girdiğimizde bomboş olan mekan şu an bayağı doldu. Herkes geldi. Bir şey daha göstereyim. Buradan bu arada take away alabiliyorsunuz. Yani gelip sipariş verip buradan tavuğunuzu alabiliyorsunuz. Öyle. 12'den sonra kalabalıklaşıyor. Arkadaşlar burası da Pink Street diye bir yer. Burası eskiden balık malzemeleri satan bir yermiş. Ama ondan sonra bu konservelere yönelmişler. Tamamen şu an böyle konserve satıyorlar. Çeşit çeşit sardalyadan tutun, konserve midyeye kadar her şey var. Siz burada seçiyorsunuz. Arkaya mutfağa yolluyorlar. Mutfakta böyle bitkilerle, soslarla hazırlayıp masanıza servis ediyorlar. Böyle değişik dizaynları var üstlerinde. Farklı farklı bir sürü şey. Güzel şeyler var yani. Valla bunu çok sevdim. O yüzden bunu aldım. Böyle değişik oltalar, ağlar. Abi sen 3 istediysen o senin biraz hayvanlığın tabii ama yani çok güzel şeyler var ve abi ilk kez böyle bir konseptteyim. Arkada seçiyorsunuz balığı, gidip orada veriyorsunuz, yapıyorlar. Bakalım nasıl bir şey çıkacak yani. Şaşkınım. Sen daha önce böyle bir konsepte bulundun mu?
Abi. Yok baba.
Ama yani böyle bir şey olsa olsa Portekiz'de, Lizbon'da olur yani. Adamlar balıkçı balıkçı.
Hey.
Gerçi İstanbul'da da açılabilir. İstanbul açsam böyle bir yer tutar bu arada.
Abi şey de ekonomik de konserveyi açıyorsun, servis ediyorsun yani.
Aynen. Aynen.
Yanına bir side dish'le.
Geliyorlar, birasını içiyor insanlar. Böyle balık malzemelerini şurada görebiliyorsunuz falan. Tatlı bir yer. Seçtik balığımızı, bekliyoruz. Zeytinyağıyla falan şey yapmışlar. Görüyoruz.
Afiyet olsun. Neler düşüncelerin? Beğendin mi lan?
İyi. Çok iyi. Abartmıyorum. Konserveye göre çok iyi. Balık da çok iyi. Ye, ye gel. <laughs>
Abartıyor musun lan acaba diye düşündüm de iyiymiş hakikaten ya.
Ye ye. Hayır.
Bu acılı olan. Başarılı abi.
Hangisi?
Aynı bence tat biraz baba.
Alabilir miyim?
Aynen tat tat.
Excuse me. Sorry.
Bu da güzel ama bu çok güzel.
Can I get a lemon please?
Buraya da gelin. Sol e Pesca. Güneş ve balık demek. Çok iyi. Gelin buraya. Salata da çok güzel.
İstiyor, tütsülenmiş oluyor yani.
Sürekli anlatasım geliyor. Kamerayı açıyorum. Çok güzel bir yer ya. Kesinlikle Lizbon'a gelirseniz buraya uğramanız lazım yani. Ayıp edersiniz buraya uğramazsanız.
<laughs> Şerefsiz.
<laughs> Yani çok güzel bir yer ya. Çok sevdim. Suyuna ekmek banıyoruz. Böyle bir şey yok. Benim yediklerim 14 euro tuttu. Bir kutu balık, bir tane salata, bir de ekmek. Salataya 5 euro yazmışlar. Balık 6 euro. Ekmek de 2,5 euro falan galiba, yanlış hatırlamıyorsam, veya küsuratlı bu şekilde.
Salataya 5 euro.
Salata, evet, salatadan çok almışlar.
Search.
Ama çok keyifliydi yani. Gelin yiyin kesinlikle. Hiçbir şey değişmedi hiçbir şekilde. Sadece salata, bilginiz olsun, salatadan 5,5 euro para alıyorlar. Balık kadar para alıyorlar salatadan. Bunu göz önünde bulundurup gelebilirsiniz. Pink Street'te bir yer. Sıradaki durağa geçiyoruz. Arkadaşlar dördüncü mekanımıza geldik. Burası Orta Çağ tarzında bir yemek yeri. Ve Portekiz'deki tek, pardon Lizbon'daki tek bal şarabını yapıyor. Böyle bir yer. Menüleri böyle. Yine Orta Çağ tarzı bir şeyler yapmışlar. Böyle süslemeleri var.
Here do you have like Yes, me.
Meat. Böyle Orta Çağ bardaklarında geliyor. Balı suyla fermente edip yaptıkları bir şarap.
Gayet iyi.
Tatlı. Arkadan geliyor. Çok tatlı da değil.
Tatlı tatlı ya. O bal tadını alıyorum direkt.
Evet, bir bal tadı geliyor arkadan. Biraz hafif acı bir bal tadı. Alkolle karıştığı için.
Hayvan gibi bal tadı geliyor bence abi.
Beğendin mi?
Beğenildi baba.
Böyle bir şey, buzlu. Gelirseniz deneyebilirsiniz. Lizbon'da bal şarabı yapan tek yer burası.
Yes.
Asado.
Ne diyorsun ya?
Medieval ya. Arkadaşlar <laughs> bal şarabımız var.
<laughs> Kafayı yiyeceğim.
Yani olmasa da olur. Ama şovu görmek için ve bal şarabını tatmak için gelebilirsiniz bence.
Bal şarabı başarılı bu arada ya.
Aynen. Ama sosis olmasa da olur ya. Sen tat bakayım belki.
Değil mi?
Ben de o kadar beğenmedim ya.
Arkadaşlar bu hesabımız da 22 euro 45 cent tuttu. Yani burada neler yemişiz? 3 tane şarap, bir tane ortaya gördüğünüz alevli şey. Cengiz bile 2 tane kahve içti. 22 euro. Lizbon beni şaşırtmaya devam ediyor. Yani bu da pahalı değil o kadar yani. Diğer Avrupa şehirlerine, büyük Avrupa şehirlerine kıyasla güzel bir rakam. Ateşli şey mesela ne kadarmış? Bakıyorum 6,5 euro. Espressolar 1,5 euro. Şarabın tanesi de büyük isterseniz 5 euro. Küçük isterseniz böyle shot şeklinde 1,5 euro. Yok, 3 euro. Gelebilirsiniz buraya, bir konsept mekan. Çok güzel değil yemek olarak ama bu konsepti görüp bal şarabından deneyebilirsiniz. Sıradaki mekana geçiyoruz. Balık siz de seviyorsanız kesinlikle Lizbon'a zaten gelmelisiniz. Balık cenneti yani burası. <laughs> Portekizler bu pastel de nata'yı pastel de nata diye okuyorlar. Bu da buradaki en ünlü ve en eski natacı. Aslında nata da değil. Pastel de Belém. Yani Belém tatlısı. Eskiden manastırdaki keşişler artan yufka ile artan sütle falan bunu yapıyormuş. Bu tatlı böyle çıkmış. Belém tatlısı olarak da geçiyor o yüzden. Belém turtası diyen de var. Sürekli sıra var. 1837'den beri buradan gelip alacağız şimdi. İçerisi bu şekilde. Burada natayı yapıyorlar arkadaşlar. Proses bu şekilde. Kaç kişi çalışıyor? Bizim baklava açar gibi herifler nata açıyor. Pişirdikleri natalar da burada servis edilmeye hazırlanıyor. Buradaki nata sayısını görüyor musunuz ya? Natamız burada. İlk önce bir düz yiyelim. Şimdiye kadar burada yediğim 4. nata dükkanı. En iyisi bu. Bundan sonra da Castro'ydu. Güzel. Gelirseniz Pastel de Belem'de nata yemeyi unutmayın. İçerisinde güzel güzel gezin. Çok sıra varsa Manteigaria diye bir yer var. Oradan da yiyebilirsiniz. Ben şimdi sıradaki durağa geçiyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdi Time Out Market'a gidiyoruz. Bu markette de böyle büyük bir food court gibi düşünün. Bir sürü yani güzel peynircisinden balıkçısına, böyle fast food'una bir sürü şeyleri bulabileceğiniz bayağı geniş bir market. Portekizlerin bayağı karınlarını doyurmak için veya gün içinde bir şey almak için gittiği market. Lizbon biraz kafamızda oturuyor şehir planı olarak.
Her yere ikişer üçer kere gidiyoruz abi, şakasız.
Hani buradan aşağı... <laughs> Aynen. Arkadaşlar bakın herkes burada. İşte bir sürü standta farklı şey var. Alıyorlar yemeklerini. Böyle masalarda oturabiliyorsunuz. Sella de Estrada diye bir peynirleri var, çok güzel. Manteigaria Silva.
Burası güzel yapıyor o peyniri. Yanında da böyle şarküteri ürünü, reçel falan veriyorlar. Böyle bir tabak yaptırıp yanında güzel bir şarapla iyi gidebilir. Peynir ekmek yapacağım buradan. Onun dışında başka bir yerden de böyle biraz karbonhidratlı bir şey alırım. Sonra güzel bir otururuz. İçkimizi içeriz. Bizim yiyeceğimiz peynir şu arkadaşlar. Serra da Estrela. Hemen hızlı bir bilgi daha vereyim. Time Out Market'te sadece kart geçiyor arkadaşlar. Nakit alışveriş yapamıyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Tüm standlar kart kabul ediyor. Nakit yok. Peynir güzel çıkarsa şarap da alacağım. Yoksa başka bir şeyle değerlendireceğiz. Şimdi burada çalışan arkadaştan bana güzel mekanları kağıda yazmasını istedim. Bana yazıyor şimdi.
Beer, you can get it all of these things, ham, fish, everything.
Hı hı. Hı hı hı.
And São Bento, you can get it also the sandwich or beef, all beef.
Okay. Thank you my friend.
Thank you, sir. Thank you. Hope you'll enjoy.
Böyle iki tane güzel mekan verdi bize. Burger istiyorsanız da Grand Burger'a veya şurada Asian bir burgerci var. Oraya gidebilirsiniz dedi. Notlarımızı aldık. Onları da deneyeceğiz. Bakalım nasıl çıkacak. Böyle yemeğimizi aldık. Geçiyoruz. Yer arıyoruz. Abi şöyle bir tabak. 10 euroya peynir, zeytin, reçel, incir, badem, ekmek çeşitleri alabiliyorsunuz. Umarım peynir güzeldir. Güzelse yanına bir şarap açtırırız hemen şuralardan bir yerlerden. Böyle kocaman bir peynir. Bundan iki tane veriyorlar. Bir düz yiyelim öncelikle. Normal bizim kaşar gibi kokuyor. İçi böyle krem krem. Ama çok benlik değil zannedersem ya. Öyle. Yani reçel de çok iyi olmalı. Ama şöyle, ben çok peynir hastası bir insan değilim. Acaba beni sevdirebilecek, benim sevebileceğim bir peynir çıkar mı diye tattım. Peynir düşkünleri sevecektir. Çünkü bir sürü farklı çeşit peynir var. Benim bilmediğim peynirler de var buraya özgü olmayan. Gelip deneyebilirsiniz. Çok bana hitap etmedi. Bu arada burada yer bulmak çok zor. Bir çocuğa dedim şunları tutar mısın? Cengiz'i çağırdım. Şurayı kaptık. Bir de buradan yiyeceğim. Lizbon'daki en iyi steak'i, yani et yaptıklarını söylüyorlar. Bakalım. 23,5 euro tuttu. Biraz pahalı yani burası için. Ama bakalım. Et güzelse sıkıntı yok.
Peri peri sos çok iyi abi.
Bu arada şeyi tam anlatamadım. Bizde de var Türkiye'de. Böyle bir şey veriyorlar size. Çok kalabalık ya, ötüyor. Bluetooth'lu mu ne artık? Ötüyor, siz gidip alıyorsunuz. Evet, burada geldi patatesiyle beraber. Kolamızı da aldık. Thank you my friend. Bayağı bir sosta pişiriyorlar abi. Güzel. Güzel ama ekstrası yok. Çok abartmayalım. Yani deneyebilirsiniz ama ben İstanbul'da şahsen daha güzel et yapıyorum yani.
How is it?
Not that good.
Not that good.
Yeah. You wanna try?
Oh yeah, for sure.
Alright, I'm good.
You're gonna be famous from now on.
That's good. Not that dry.
Yeah. Yeah.
So that's good, creamy.
But not the best steak you ate, right?
Yeah, they put some cream in here.
Yeah.
There's cream. You should never put cream.
It's cooked inside a cream. Yeah. Beğendin mi?
Beğendim abi.
Arkadaşlar, Time Out Market'ten çıkıldı. Beğendik mi abi burayı?
Beğendik baba.
Güzel güzel. Bayağı güzel insanlarla tanıştık. Şimdi de bir sahil yürüyüşü,
İstiklal Marşı kapanış mı abi?
<laughs> sonra da çok sevdiğimiz yurdumuza gideceğiz, hostelimize. <laughs> Bütün gün otele gitmemek için dolanıp duruyoruz. Yok yok, zaten dolanmayı seviyoruz da. Günün en kötü kısmı, günün en güzel kısmı otelden çıkış.
Daha da iyi oluyor.
En <laughs> kötüsü otele giriş.
Evet abi. İmzamı atarım.
Bakalım yani. Bak. Geçerken buraya da uğrayayım dedim. Castro da 4 tane ünlü natacıdan bir tanesi. Can I get one? Here. Her dükkanda böyle gözünüzün önünde yapıyorlar bu arada. Bayağı böyle dışına kadar. Bu arada böyle tarçın falan koyabiliyorsunuz derken hayvan gibi tarçın döktüm. Biraz da pudra şekeri koyayım. Güzel bir nata. Castro'yu tercih edebilirsiniz. Hepsi 1 euro değerinde, 1 euro, 1,5 euro falan değişiyor. Hemen yedik. Bir dakika durmadık, çıktık. Şimdi başka bir durağa geçelim. Şimdi Casa de Ginha'ya geldik. Burayı biz Map'ten bulduk ama önünde bayağı sıra var. Böyle bir beklemiyorduk hiç. Benim listemde yoktu. Bakalım sürpriz bir şey çıkabilir.
Abi kaderimizde varmış.
Arkamızda da bayağı sıra oldu biz geleli.
Evet. Önümdeki sırada erise.
Famous restaurant? Sorry. Is this a famous restaurant? Why there is a line? No? Have you eaten here before? It's good? Alright. Millet bekliyor, biz barda otururuz dedik valla. Garsonun söylediğine göre buranın kızarmış tavuğu, pardon, ızgara tavuğu çok ünlüymüş.
What fish cake?
Aha.
Chicken.
Aha.
Shrimp. Pork and veal. That's codfish.
Codfish. Yeah.
This is their classic. It's one of the best spots to have chicken like this.
Böyle bakalım.
This is better.
Bence oradaki daha iyiydi. I guess that one was better.
The other one was better?
Trust me.
Really?
Valla. Trust me.
Wow.
Bu da güzel de yani bu daha normal tavuk gibi geldi bana.
Abi gayet iyi. Hype'ın bir tık altında ama gayet başarılı.
Ben de 6,5 veriyorum. Okey.
Grazie.
Grazie a te.
Şöyle bizim mozaik pastanın beyazı gibi. Bakalım tadına.
Okay, I can relate brother.
O kadar da iyi değilmiş lan. Böyle bir şey. Bura beni çok sarmadı Cengo'yu sardığı kadar. Ama kötü bir yer değil kesinlikle. Deneyebilirsiniz. Deneyin bence. Bir şans verilmeli buraya.
Deniz ürünleri seviyorlarsa gelsinler baba.
Eyvallah. Teşekkür ederiz bu güzel yorumların için ve kanalımıza kattığın değer için. Sağ ol Cengo, eyvallah. Arkadaşlar bu kadar şey yedik. Yani 41 veya 47 euro hesap geldi. 47 ise biraz pahalı olabilir ya da orta. 41 ise okey bu kadar şey. Bir de ahtapot var. 20 euro. Arkadaşlar Casa India'da bu şekildeydi. Eğer sıra beklemek istemiyorsanız böyle barda oturabilirsiniz. Sıra beklemek istiyorsanız böyle masada oturabilirsiniz. İkisini de deneyip tarafınızı seçebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Sıradaki durağa geçiyoruz. Hala bu arada çıktık. Hello. Hala bu arada çıktık. Sıra bekliyorlar. Arkadaşlar şimdi size çok güzel çikolatalı kek yapan bir dükkan göstereceğim. Fransız pastanesi burası. Kafesi hatta. Adı Lando. Lando Chocolat. Lando Chocolate. Çikolatalı kek seviyorsanız kesinlikle buraya gelmeniz lazım. Gelin deneyin. Güzel. Hafif bir kek. Gelip deneyebilirsiniz. Dilimi de 5 euro. Normalde burası duraklarımız arasında yoktu arkadaşlar ama yoldan geçerken gördüm. Maria Blasher diye bir şey galiba. Boulangerie, fırın. Bir sürü sandviçler falan çok güzel gözüküyor. Pizza var. Böyle geleneksel Portekiz tatlıları falan var. Şimdi onları da deneyeceğim. Bakalım bayağı güzel bir yer. Güzel bir sandviç. Nata tarzı, nata benzeri ama başka böyle vanilya falan anlamına gelen, vanilya eğlencesi anlamına gelen bir Portekiz tatlısı deniyoruz. Bayağı böyle jöle kıvamında bir şey. Böyle. Nata'yı tercih ederim. Nata'nın içini düşünün. Daha sıkı halini ve daha jöle kıvamında olduğunu düşünün. Veya arkasından ısırmak ister misin? Sıradaki durağa geçiyoruz o zaman. If you don't wanna wait, the other place is right there.
Yeah, okay.
Okay, let's go. Burası Pastéis de Belém. Pastel de Nata biraz daha farklı. Pastel de Belém'de milföyü daha fazla, kreması biraz daha az. Orada sıra beklemek istemiyorsanız Pastéis de Belém'de şurada Manteiga var. Orada gelip de yiyebilirsiniz hemen. Manteigaria. Ha? You like it?
Yes.
Arkadaşlar böyle bir şey.
Yani ben 10 üstünden 7 falan veriyorum buraya. 6,5-7 hatta. Güzel ama yani Portekiz'in hype'ını veriyor mu bilmiyorum. Fena değildi. Fena değildi ama hani Portekiz'den nata falan biraz abartı galiba. Arkadaşlar şu an Sintra'dayız. Bayağı yorgunum ama bu fabrikada natayı da bir deneyelim. Bir önceki yerde denemiştik. Burada da denememiş olmayalım. Burada da yine yapıyorlar. Natalar da burada. Dünkü çok ekstra değildi açıkçası. Bu daha kıtır, daha çıtır çıtır. Böyle bir şey. Bu fabrikada nata dün yediğimiz Manteigaria'dan veya Manteigaria'dan daha güzel, daha çıtır. Bunların çok franchise olduğu için aynı kaliteyi tutturamıyor olabilirler. Onu göz önünde bulundurmak lazım. Çok güzel. Şu an Sintra'dayız. Bu arada yemek videosu çekiyoruz ama ben Sintra'da geziyorum aynı zamanda. Sintra'ya Portekiz'e gelirseniz Lizbon'a özellikle kesinlikle gelin. Çok güzel bir yer. Ya günlük ya da böyle bir gece kalmaya, iki gece kalmaya böyle sevdiğiniz şeye göre doğa seviyorsanız daha çok kalabilirsiniz. Bu bilgiyi de verdikten sonra sıradaki durağa geçelim. Orada görüşürüz. Arkadaşlar şimdi sıradaki durağımıza gidiyoruz. Bu arada denizden çıktık. Mayolarımızdayız. Como estás? Şu an Taşka'ya gidiyoruz. Bak hakikaten normalde Taska ama Taşka diye okunuyor. Taşka bunların gittiği taverna falan tarzı balık yapan, yemek yapan yerler. Böyle bira, ızgara, sardalya falan tarzı. Burada da bayağı ünlü olan bir tanesi var. Şimdi oraya doğru yol alıyoruz. Dur bakayım başka bir yere mi taşınmış? Aa, Pinokyo'yuz o zaman.
Olur baba.
Ha?
Şu köşedeki değil mi o?
Aynen.
Olur.
Burası kapalıymış. Ama gelirseniz haberiniz olsun. Güzel bir yer. Eski bayağı bu Lizbon'da. Gelebilirsiniz. Eylül'de açılıyormuş. Buraya da bir taksicinin tavsiyesi üzerine geldik. Pinokyo diye bir yer. Direkt Lizbon'un bilindik meydanlarından birinde. Restorandan çıkanlara soruyoruz iyi mi diye. İyi diyorlar genel olarak. Bakalım. Denemeye karar verdik o yüzden. Bir taksicinin tavsiyesi üzerine geldik. Hemen de deneyelim. Yani şöyle antin kuntin itemler var. Bakalım.
Balık bıçağı lan bu.
Bakalım. Ha?
Balık bıçağı diyorum.
Ben balık yemeyeceğim ki. Yani ben balık bıçağı olduğunu bilmiyorum onun. Siz lüks yerlerde takılıyorsunuz herhalde. Ben de ekmeği çatal bıçakla yiyeceğim o zaman. Thank you.
Okay.
Böyle bir et.
Okay, anyway.
Bakalım. 30 euroluk bir et değil kesinlikle. Bir daha tadacağım şimdi. Medium well istedik. Böyle bir et şu anda. Yani yok. Çok iyi bence. Patatesleri güzel gözüküyor.
Ama porsiyon olarak bayağı fazla. Yani iki kişi paylaşabilirsiniz bile. 28 euroyu 14-14 bölebilirsiniz. Ama dediğim gibi çok tercih etmeyin bence burayı ya. Yani çok beğenmedim açıkçası. Buradaki sosuna batırınca eti biraz daha güzelleşti. Haklarını da yemeyeyim. Ama yine de çok tercih etmem yani. Ama istiyorsanız gelip deneyebilirsiniz.